Never gonna catch me. Never gonna catch me.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Point Blank videosu çekeceğim. <coughs> Bir iki gün ara vermiştim. O yüzden kusura bakmayın. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu arada Q klavyeyle oynuyorum ve normal üç tuşu çalışmıyor.
Tam kafadan.
Cidden diyorum üç tuşu çalışmıyor. Yani bıçak alma tuşu çalışmıyor. Ben de Q Q yapacağım.
Kafa avcısı.
Bıçak alma tuşu şu şekilde çalışıyor. Tuşu yok üstünde.
Kafa avcısı.
Üstünde tuşu yok. Bu F klavyeler var ya, ondan kullanıyorum. Ama yani şu şekilde, bir dakika söyleyeceğim. Ya üstünde F klavye üst, ya sonra söylerim, tamam.
Kas koruması. Seri katil.
Kastı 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 ve ben öldüm. Ben ölürsem çok sinirlenirim. Çık oradan.
İki kişi.
Allah Allah. Çok zor oluyor.
Tam kafadan.
Bu maç böyle idare edelim. Abi çok kask uçurdum ya. Bak nasıl kasıyor.
Seri katil.
Lan kaç abi, bıçak alamıyorum elime. Ya bu kadar kötü oynanmaz ki. Yani kötü derken kötü bir klavye olamaz. Ya abi küfür de etmek istemiyorum. Bu halde birinciyim. Ha, bir de kasmaya başladı, tamam.
Tam kafadan. Üç kişi.
Nasıl kasıyor ya?
Tam kafadan.
Oğlum adam var önünde, niye bana sıkıyor? Bu niye kasıyor şimdi ya?
Seri katil.
Ay ay. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, klavyeyi değiştirip öyle video çekeceğim bir dahakine. Ben böyle biraz geride takılıyorum ama normalde zaten izleyen biliyordur beni. Bu seferlik böyle olsun.
İki kişi.
Tam döktürdü.
Tam kafadan. Seri katil. Tam kafadan.
Yine de kötü oynadığım söylenemez ya. Abi buralara gelince kasıyor ya. Bak. Siz de fark ediyorsunuz zaten, videoyu izleyen görür. Allah. Gel hadi gel. Arkamdan vururlarsa şimdi söverim ha.
Seri katil.
Oha can bitti. Patla.
Toplu katliam.
Yuhuu.
Seri katil.
Ya öleceğim belliydi ama ne yapayım yani. O kadar gitmişken dedim bari. Masaya gitme, gelmedi demesinler dedim. Abi çok şanslıyım ya. Gelir mi bir tane daha sizce? Bence gelir. Hayır. Ya ne ara geldim be? Görmedim bile ya. Abi aşağı inecek. Buraya inince kasıyor ya, anlamadım ya.
İki kişi. Kırmızı takım kazandı.
Vallahi arkadaşlar yirmi beşe beş oynadım. Güzel mi oynadım kötü mü oynadım bilemem ama gerçekten sizleri çok seviyorum. Yani Point Blank videolarında bana destek olanlar, oyundan güzel şeyler yazanlar oluyor. O yüzden Point Blank videosu atmayı gerçekten çok seviyorum. Umarım beğenirsiniz. Klavyeyi değiştirmem gerekiyor tekrardan. Hani dedim böyle küçük, böyle pek de büyük kalın bir şey diye böyle rahat dedim. Ama maalesef F klavye, F klavye ve üç tuşu çalışmıyor. Yani bıçak alma tuşu çalışmıyor. Yani onu da değiştirmeyle uğraşamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
I'm on the outside.